Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? <laughs> Direkt bundan bahsedeyim. Kartları da videoda karıştırayım. Nedenini de söyleyeceğim şimdi. Bugün eski sevgilim geri dönecek mi? İşte eski sevgilim şu anda ne yapıyor? İşte hayatında biri var. İşte o hayatında biri varsa işte o birisiyle mutlu mu? Gibi gibi açacağız. Ex'ten next olur mu gibi <laughs> düşünebilirsiniz. Ex sevgiliyi ben bir önceki videomda şöyle algıladım. Hani evlenirsiniz ve evlilik dışı ilişkiniz olur ya. Ben ex'i öyle anladım. Özür dilerim o yüzden. Her ne kadar bakıyor olsam da ex konusunu bilmiyormuşum. Artık öğrendim, o yüzden açacağım yani. Kartlarda bir sıkıntı yok. Kelimelerde var. Evet, başlayalım. Bir de kartları önünüze karıştırıyorum. Çünkü bir önceki videoda şey dediler. İşte onları düzenli bir şekilde koydun. Yoksa öyle hızlı söyleyemezsin. İşte bilmem kaç yıllıklar böyle yapmıyor. Yani böyle mesajlar aldım, yorumlar aldım. Böyle yorumları sildim. Çünkü canım istemedi yani. Benim kanalım sonuçta. Evet, başlıyoruz. 3 desteğe bölüyorum. Üçünden birini seçiyorsunuz. Ve o desteği video bitene kadar devam ettiriyorsunuz. Ben şey yapmıyorum. Mesela diğerleri şöyle yapıyor. Bir desteği yorumluyor. Sonra öbürüne geçiyor. Öbürünü yorumluyor. Sonra öbürüne. Böyle hiç gelmiyorum arkadaşlar ben. Mesela bir soru soruyorum birine. Tek tek hepsinde o cevabı veriyorum. Daha pratik oluyor. Böylelikle kimse sıkılmıyor. Öbürünü beklemek zorunda kalmıyor. Benim taktiğim de bu. 3 kart deste koyacağım. Birini seçeceksiniz. Böyle görebileceğiniz şekilde de ayarlayayım. Hop, bir saniye, tamamdır. Evet, bu desteği 3'e böleceğim. İnceliği, kalınlığı, sayısı asla önemli değil. Çünkü ikişer üçer soru soracağım her desteğe. Yani kısa bir video olacak bu. Elimden geldiğince. Böyle yapalım. Bunu böyle koyalım. Kart gözüktü, sihri bozuldu. Hani diyorlar ya öyle. Kart gözüktü, sihri bozuldu. Öyle bir şey yok ki. <laughs> Yani gözükebilir kart bu. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar. Tamam. Bakın. Size işaret olsun diye şöyle de bir şey yaptım bugün. Buradaki deste, yani gözükmese de <laughs> şuranın karşısı, tarotun karşısı, enerji kehanetin karşısı. Neyse, bunu boş verin. 1, 2, 3 olarak algılayın. Yani hangisi olduğunu unutmayın diye söylemiştim ama neyse. Birinci, ikinci, üçüncü deste. Kalınlığı, inceliği hiç önemli değil. Hepsine soracağım soru aynı. Zaten bütün kartları da açmayacağım. Evet. Öncelikle şöyle yapalım. Eski sevgilim şu an ne düşünüyor? Ortadakinden başlıyorum. Yani şu an ne düşünüyor? Şu an eski sevgilin senin hakkında ne düşünüyor? Bak. Sana gelecek.
Şöyle söyleyeyim. Eski sevgilin seni mumla arıyor. Yani <laughs> mumla arıyor, ermişten öyle gelsin aklına. Ve seni hiç düşünmüyor. Tamam. Şimdi eski sevgilin bana dönecek mi? Bak burada sana gelecek dedim. Neden gelecek dedim? Çünkü eski sevgilin bir yere gidiyor ve şu an senin için sorduğumuz için bu sana geleceğini işarettir. Şimdi daha net cevaplar alabilmek için eski sevgilim bana geri dönecek mi? Böyle böyle değişik şeyler yapıyorlar. İşte yok mum yakıyorlar falan. Yani <laughs> ne yapıyorsunuz ki siz? Cidden öyle şeyler göz boyama amaçlı. Ben en doğrusunu, en tam, en temizini, en safını yapıyorum böyle. Eski sevgilim bana geri dönecek mi? Asılan adam, kupa onlusu ve değnek beşlisi. Hani az önce ben bu deste için dedim ya, eski sevgilin sana geri dönecek. Yani ne düşünüyor da bu çıktı. Dönecek ama bak döndüğünde de huzurunuz olmayacak. Buradan bunu söylüyorum sana. Üçüncü destedeki kişiye şunu söylemek istiyorum. Üçüncü şu desteği seçene. Eski sevgilin sana dönmeyi düşünüyor. Döndüğü zaman bir tartışma yaşayacaksınız. Birinci desteğe geliyorum. Eski sevgilin çok dengesiz birisi, tamam mı? Nerede ne yaptığı belli değil. Kafası da çok boş. Az önce çıkan kart gibi. O yüzden ben pek bir şey söylemek istemiyorum ve ikinci deste. Sen kafanı rahat tut. O gelecek, tamam mı? Buradaki mutluluk yaşayacaksınız ve sabredersen evlilik de gözüküyor yani. İkinci deste için şey yapıyorum bak. Üçüncü şahıslar var etrafında. Herkese inanıyorsun, ikinci destenin sahibi. Her düşene yardım etmek istiyorsun. Yapma. Böyle yaptıkça sen ne oluyor biliyor musun? Yıpranıyorsun. Böyle yaptıkça insanlar seni menfaati uğruna kullanıyor. Gözünü aç artık. Ha bir de şey yapalım. Ex'ten next olur mu? Yani şey, eski sevgilim gelse tekrardan bir şey olur muyuz? Yani birleşir miyiz gibi. Uyumlu olur muyuz? Kılıç Prensi. Kılıç Kralı. Ölüm. <laughs> Bakın bir şey diyeceğim. Bu destedekiler buraya ayırdım. Ve bakın yani bilerek şeyde karıştırdım. Çünkü şey yani inanmıyor şu bilen bazı malum falcılarımız. Bak kupa şövalyesi geldi. Bir zaferin var. Zorlu olacak ve sonunda kazanamayacaksın. Üçüncü destedeki kişiye şöyle söylemek istiyorum. Eski sevgilin sana geri dönecek. Tartışacaksınız ve yollarınızı tamamen bitireceksiniz. Birinci destedeki sevgilinin kafası çok boştu dediğim gibi bir yorum yapmak istemedim geri dönüp dönmeme konusunda. Ama dönse dahi o bu egosunu yıkmadığı sürece siz olmazsınız. Ve bak üçüncü deste. Yok ikinci deste, özür dilerim. Yani bu deste zaten anlayın artık. Sayı önemli değil, gösterdiğim önemli. Bak sana diyorum ki ikinci destenin sahibi. Sevgilin geri dönecek, mutlu olacaksınız. Hatta dişini sıkarsan evliliğe kadar gider.
Ama bak, şöyle bir şey var. Döndüğü zaman tekrardan eskisi gibi olmanız zor. Niye? Çünkü sen onun boş bıraktığın zamanlar, onunla olmadığın zamanlar onun kafası çok dağıldı. Çok farklılaştı. Nasıl farklılaştı? Huyu suyu değişti. Bunu zamanla anlayacaksın. Fakat bunu yönetecek misin? Yöneteceksin. Sözler sende. Sözleri geçiren gene sensin. Evet. Böyleydi arkadaşlar bu da. Yani özür dilerim mum yakmadığım için. <laughs> Havalı sözlerle videoyu uzatmadığım için. Böyle yani. Şimdi baştan özetlemek olursak. <laughs> Özetleyecek olursak. Bu destenin sahibi. Tamam mı? İlk desteği için konuşuyorum. Kafası çok boş bu çocuğun, ne yapacağı belli değil. Üçüncü desteği diyorum ki dönecek. Ama çok kötü bir şekilde vedalaşacak, ayrılacaksınız. İkinci desteğe diyorum ki dişini sıkarsan her şey çok güzel olacak. Zaten de dönecek. Evet arkadaşlar, özetledim en sonda da böyle. Bana diyorsunuz ki çok karıştırdın, bilmem ne yaptın. Bakın en sonda da çok güzel bir şekilde, net bir şekilde özetledim. Umarım bu sefer memnun kalmışsınızdır. Böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şurada bir yerde de kanalımın çıkması gerekiyor. Çıkmazsa da zaten çıkacaktır böyle yuvarlak bir amblem şeklinde. Oradan abone olabilirsiniz. Abone olursanız gerçekten çok mutlu edersiniz. Destek olmak isteyen fal kanalları varsa da beklerim. Karşılıklı birbirimizi paylaşabiliriz. Her şey büyümek adına diyorum ve videoyu kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.